Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, C M Security uygulama kitlemeyi göstereceğim arkadaşlar. Play Store'a şu şekilde aratıyorsunuz. C M Security uygulama kitleme diyorsunuz. Bu şekilde uygulamalarınızı kitleyeceğinizi göstereceğim. Ben aç diyeceğim hemen. C M Security. E, aynı zamanda böyle virüs falan varsa taratabiliyorsunuz arkadaşlar. Virüslerinizi hemen siliyor. Virüs bende sıfır gördüğünüz gibi şu anlık. Gizlilik üç yüz yirmi yedi dosyada var. Gereksiz dosyalar. Şöyle hemen silelim gereksiz dosyalarda. Ee, tümünü çöz diyelim. Ve üç yüz yirmi bir megabayt boşluk oldu. Şimdi hemen C M Security'yi tekrar açacağım. Güvenli. Tüm tehditler kaldırıldı. Cihaz, cihazımı sikerim boşver. Ne neyse. Yeniden gireceğim ben C M Security'ye. O aramaya başlayın siz. Uygulama kitleme. Arkadaşlar benim desenim şu, hemen göstereyim de. Hemen böyle giriyorsunuz. Yani size şifre olmadığında böyle uygulamaları seçiyorsunuz buradan. Kapalı olanlar kitle demek mesela. Ben buna da kilit koydum diyeyim mesela. O en başta size bir tane e, kilit seçtirecek. Onu girdiğinizde böyle şifreler gire koyabileceksiniz arkadaşlar. Böyle gireceksiniz. E, kasa ne demek? Gizli tarama, gizli fotoğraflar falan gireceğinizde oradan seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Neyse bu da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Abone olun, yorum atın ve de like atın. Hadi görüşürüz. Bye.